Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üzüm nasıl kurutulur onun tarifini yapacağım. Üzümlerimizi bağımızdan topladık. Temizce yıkadım, hazırladım. Şimdi aşamalarıyla göstereceğim. Şöyle uygun bir tencereye suyumuzu aldım. Altını açtım. Kaynamaya bırakıyorum. Suyumuz kaynamaya başladı. Üzümlerimizi salkımlarıyla birlikte suyun içine atıyorum. Üstünü açmasına dikkat ediyoruz. otuz saniye beklettikten sonra üzümlerimizi çatal yardımıyla çıkarıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Üzümlerin hepsini hazırladım. Şöyle bol güneş gören uygun bir yere sofra bezini serdim. Üzümlerimizi salkımlarıyla birlikte sofra bezine seriyorum. Üzümlerimizi kurumaya bırakıyorum. Üzümlerin dört gün sonraki hali. Üzümleri çöplerinden ayırıyorum. Üzümlerin hepsini çöplerinden ayırdım. Tekrar kurumaya bırakıyorum. Ara sıra karıştırıyorum. Üzümlerin bir hafta sonraki hali. Şöyle bir araya topluyorum. Alt üst ediyorum. Karıştırıyorum. Tekrar seriyorum. Kurumaya bırakıyorum. Üzümlerin on gün sonraki hali çok güzel kurumuş, harika görünüyor. İçinde yaş kalmamasına dikkat ediyoruz. Yoksa üzümlerimiz küflenir. Üzümleri tozlu bir ortamda kuruttuysanız bir sudan geçirip süzdürüp üstünü bir tülle kapatıp bir gün daha güneşte bekletebilirsiniz. Ben tozsuz bir ortamda kuruttuğum için yıkamadım.
Üzümlerimiz hazır. Üzümlerimizi şöyle uygun bir bidona dolduruyorum. Serin bir yerde muhafaza ediyorum. Serin yeriniz yoksa buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Üzümlerimiz hazır. Harika oldu. Mis gibi. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Yemeğe hazır. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.